Bunu.
Ama kırılmadı çok şükür, değil mi? Bir şey olmamış. Çok şükür anneciğim.
Bak abi bizi vurdu öldürmüyor.
Evet, çok şükür hiçbir şey olmamış. Limon ne yapıyor Limon? Top mu buldun sen orada?
Ben bunu buldum onu.
Neyi?
Ben topu buldum onu.
Bu küçük topu mu? Diğer toplar nerede acaba? Kimi vuracaksın onunla?
Ben abi buldum.
Neyi? Hadi başarabilirsin. Ben çekeyim mi? Oy. Olmadı. Ne oldu? Çiş mi geldi?
Küçük.
Hadi getir koy içine. Ninninay ninninay yapamadık ki bunu. Koy bakalım.
Oradan onu.
Ay! Korktum. Nasıl sıktın sen onu öyle?
Al onu. Yap anne.
Yapayım annem.
Bana vurma.
Seni vurmayayım mı?
Hı?
Vurayım vurayım.
Bana.
Seni vuracağım.
Bana vurma anne.
Tamam tamam, seni vurmayacağım.
Bana.
Ay top kaçtı ama, topu getir.
Ne kaldı?
Yakaladın mı? Dur. Ay. Olmuyor ama. Dur, arkadaşlara hoş geldiniz de.
Bir tane.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, koy bakalım. Size kalp yapıyor Yiğit Ali. At bakalım. Aferin. Kimi vuracağız şimdi?
Bir araba vuracağım.
Oo! Koş koş getir hemen. Evet gitti. Buldun mu topunu?
Buldum.
Ne oldu?
Buldum anne.
Hadi gel bakalım. Tekrar koyalım. Getir buraya. Buraya getir. Hadi çekelim.
Benim suyum buldum anne.
Söyle günaydın. Nasılsınız arkadaşlar? Sizi vuralım mı?
Yok.
Vurmayalım mı arkadaşlar?
Size vuracağım.
Vur. Oo, Yiğit Ali vurdu. Gel. Bir daha.
Alkış. Alkış Çatı.
Alkış annem.
Allah Allah.
Sık. Birlikte sıkalım. Oo, gitti.
Duydum. Annem duydum onu.
Gördüm anneciğim. Çok güzel.
Annem buldum mu?
Gördüm anneciğim. Getir hadi bir daha sıkalım.
Anne.
Getir.
Annem buldum mu?
Gördüm anneciğim, gördüm.
Annem nerede?
Neredeymiş? Nereye gitmiş anneciğim?